Haydut kuru yaptı. Olmadı. Simavlı yemedi. Şimdi de bir sopayı kemirmekle, oyunla meşgul. Çünkü beni kemirmeye çalıştı. Canımı sıktı. Kızdırdı. Hiç bırakmadı beni. İçeri girmekle meşgul sürekli bugünlerde yine. Nedense... Ya Rabbim. Kaçak ya. Sille tokat girişiyor şansa. Kime gelirse. Adam seçmez. Allah Allah. Allah Allah. Giderken vuruyor, gelirken vuruyor. Karşısına kim çıkarsa. Evet. Bugün de akşam oldu. Evet. Bazı faaliyetlerde bulundum. Yoğundum bugün. Fakat çekimle alakalı bir şey değildi. Ee, şimdi dinleneceğim. Gördüğünüz gibi haydut belki birazcık dinlenmek ister. Tipe bak. <laughs> Simavlı'ya kuru yaptı olmuyor ya. Ama bayağı oynadılar. Velhasıl güğü de yine akşam oldu. Bugün de. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Simoş güle güle de annem. Simoş'un e, sırtını taramaya çalışıyorum falan. Korkuyorum. Simoş'un ne yapacağı belli olmaz diye tanımıyorum. <laughs> Yani çocukluğundan beri benle değil. Haydut bile beni korkutuyor. Biraz önce vurdum çubukla burnuna ve patisine. Neden beni engelliyorsun seni ısırmak için dedi. Bana hırladı. Ee, üstün kişi olamıyorum asla. <laughs> Hep kemirilen, ezilen kişi ben oluyorum. Haydut beni tiye almıyor. Her neyse, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.